Ve bugün gördüğünüz gibi karşımızda Brawl Stars'tayız. Brawl Stars'ta ne yapacaksın diye sorarsanız sol alt tarafta gördüğünüz gibi Brawl Pass'imiz 33 tane ödülümüz var. Görüyorsunuz ki şöyle hızlı bir şekilde tıklayalım. Görüyorsunuz ki buradan 18'den başlayıp 50'de bitiyor. Yani 38 tane oluyor herhalde. Yo. 32 oluyor lan, ne 33'ü? Dur lan. Evet, 32 oluyor. Bugün gördüğünüz gibi bunları açacağız, bakalım nasıl olacak, ne çıkacak, karakter çıkacak mı? Bir tane de efsanevimiz var gördüğünüz gibi sonda. Lafı fazla uzatmıyorum. Like atıp kanalıma abone olduysanız hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Şuradan ilk baştan başlayalım bakalım. 10 elmasımızı güzelce aldık. Hatta durun, neyse boşver ya. Bir tane de Star Drop'umuzu açtık. <laughs> Yoruldum. Destansı. Destansı da kaldı. Sprout'un şeyi geldi. Ne simgesi mi denir bilmiyorum. Bu arada hava... Aha! Gizemli! Elmas... Ne elması lan? Efsanevi gelebilir mi ki? Efsanevi gelir ya. Ha geldi bak, aynen bak geldi geldi. Karakter bekliyorum ben bu videoda. Yani bir tane karakter de olsun bekliyorum. Bu arada beyler ben Melody'yi çıkarttım video çekmeden önce. Allah dur lan. Ne oldu he? Video çekmeden önce dedim yani video dışında. Yani normal oynarken çıkardım. Şu şekilde göstereyim. Hızlı bir şekilde 10. rütbe yaptım. Görüyorsunuz ki Melody. Kaçıncı seviye? 9. seviye yapmışım hızlı bir şekilde. Neyse biz video konumuza hızlı bir şekilde devam edelim. 1000 tane güç puanımızı aldık. Güzel. Güç puanımız da yokmuş bu arada. 200 destansı. Gizemli olsun. Olmadı. Destanstan karakter çıkma aldı. Büyük ihtimalle zor. Niye konuşamıyorsun diyorsanız <laughs> beyler. O benim YouTube'a attığım videolar normalde stok videolardı. Ben köye gittim geldim aslında. Bu videoda köyden geldiğim video. Ben ne zaman? Perşembe gününün akşamı geldim köyden. O yüzden o videolar stok olduğu için orada daha iyi konuşuyorumdur. Burada şimdi dilim daha yeni açılıyor böyle videolara. O yüzden konuşamıyorsam kusura bakmayın. Hızlı bir şekilde devam edelim Instagram'ımızdan destansı. Hadi gizemli ver be. Gizemli verse var ya bir karakter... Pearl'ın kostümü geldi, güzel. Bir karakter verme olasılığı var. Antika Pearl. Güzel. Bunu aldık. Bir tane beleşten şeyimizi aldık. Bu arada kitin açılması birazcık az kaldı. Yani birazcık az kaldı. Az kalmadı da birazcık. Hızlı bir şekilde 35. ödülümüzü de alalım. Şuradan. Destansı. Gizemli beklerim artık. Ha, beklersin ya. Niye vermiyor bu ya? 100 tane daha kredi aldık. Bu arada bol bol kredi geliyor. Açabiliriz diyeceğim de açamayız büyük ihtimal bu videoda. 3100 mini olacak benim tahminime göre. Daha da düşük olabilir. Hop hop hop. Ender.
Ender verdi. Vallahi Ender verdi. Bu arada dükkanda videonun başında gördüyseniz dükkanda ücretsiz şey diyordu. Var bir şey var diyordu. O 7 tane mega kutu, 42 tane de Star Drop, biliyorsunuz ki onu ikisini birden verdi Supercell. Onun için Supercell'e burada öpücüklerimizi yolluyorum. <laughs> Video kapanıyor sanki. Hadi lan güzel bir gizemli ver la. Güzel bir gizemli ver, bir şey yap. Bir kere gizemli verdin de yani ona da yetinme ya. Efsane vermedin daha. 2625 oldu. 2725 kalacak. Hadi be, hadi be kardeşim, hadi be. Son star drop'umuzmuş bu arada. Şimdi o asıl olaya geliyoruz. Efsanevi star drop'umuza şöyle tıkladım bakalım. Tıkladık. Keşke diğer kutu, niye kutusula? Keşke diğer star drop'larımızda da böyle olsaydı. Hızlı bir şekilde beyler bayanlar tıkladım. Karakter. Oha! 500 kredi mi? 500 kredi mi? 500 kredi birazcık iyi gibi. İyi gibi. Kitin açılmasına ne kadar kaldı? Vallahi 600 kaldı. Yo, 575 kredi kaldı beyler. Son 575 kredi. Onu da şuradaki dükkandan dediğim gibi Supercell'in iki tanesini aynı anda verdi. Tıkladık mı lan? Ha, tıkladık. Şunu da bir diğer video konusu. Biliyorsunuz ki. Yo, bilmiyorsunuz. Bilmiyordunuz. Aa, konuşmayacağım neyse. Evet beyler bayanlar, gördüğünüz gibi bu videomuz bu kadardı. Böyle güzel bir tane 30 taşlık bir kostüm çıkardık. Onu da hızlı bir şekilde gösterelim şuradan. Gördüğünüz gibi Antika Pearl diye bir şey çıkardık. Kostüm çıkardık böyle. Hatırlıyorsanız ki bizim ilk videomuz Pearl'ü 20. rütbe yaptığımda duygulandım şu an. Sanki çok zaman geçmişti. 2-3 ay falan oldu. Neyse beyler, gördüğünüz gibi bu videomuz da bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolar görüşmek üzere. Öpücüklerimi yolluyorum. Bay bay.